Hah, alo. Günaydın Erçetin. Nasılsın abi?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Ya benim sana bir işim düştü. Benim acil bir yere cam taktırmam lazım.
İyi yapalım da daha dükkanı açmadım ki ben.
Tamam Erçetin'cim, o zaman dükkanı açınca yapar mısın?
Tamam, hallederiz. Ölçüler ne? Adres neresi?
Tamam ben gidip ölçüleri senin alman lazım. Ben sana adresi mesaj atarım.
Efendim?
Barış Bey, Sinan Bey camı yaptırmış.
Camı mı yaptırmış?
Evet efendim, demin gelip taktılar.
Anladım, tamam. Ne yapmaya çalışıyor bu adam ya?
Ne oldu abi?
Yok bir şey.
Pelin'den haber var mı? Konuştunuz mu hiç?
Yok, aramadı. Şimdi ben arasam çok mu sıkıştırıyorum diye emin de olamadım.
Bence bugün bekle. Ben yarın Pelin'in yanına gider bir ağzını ararım, olur mu?
Tamam. Sen öyle diyorsan.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Günaydın.
Sinan geldi mi?
Geldi. Personelden bile önce geldi.
Serdar'la aynı mutfakta.
Hı hı.
Peki. Bu saate kadarki zararımız kaç bardak, kaç tabak?
Sıfır. Yani bir problem yok, çalışıyorlar. Hatta az önce paket servis siparişi geldi. Şimdi onu hazırlıyorlar.
Allah Allah.
Hep böyle sakar mısın yoksa sadece bugüne mi özel?
Sen ne kastediyorsun yani? Seni sabote ettiğimi mi söylüyorsun?
Yapmayacağın iş değil Serdar.
Sen bana ne söylediğinin farkında mısın ya? Bu ne küstahlık?
Ne oluyor burada?
Hiç. Paketler hazır Serkan. Necip abiye söyle götürsün.
Sinan Şef biraz önce bana hakaret etti. Herkes de duydu.
Ben bir şey duymadım.
Serdar haklı çocuklar. Sesimi biraz yükselttim. Kusura bakma Serdar'cığım. Ama mutfak gerilimi. Arada olur öyle.
Sizi böyle görmek ne güzel.
Biz zaten eski tanışırız Serdar'la.
Öyle mi? Serdar Şef bana bahsetmemişti.
İşine gelmediğindendir.
Serdar Şef, sizinle dışarıda biraz konuşalım mı? Yardımlarınız için çok teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun.
Hayırdır? Gidiyor musun yoksa?
Senin aynı mutfakta çalışacağımı düşünmüyordun herhalde.
Pelin Hanım artık sana ihtiyacımız kalmadığını söyledi, değil mi?
Kovulmuşum gibi bir hava yaratma. Zaten buraya yardım için gelmiştim.
O zaman yardımlarınız için teşekkür ederiz Serdar Bey.
Ben niye hala böyle bir şey yaptığınızı anlamadım Barış Bey. Daha dün o dükkan için...
O dündü Haldun. Bu sabah fikrimi değiştirdim. Şimdi lütfen gereğini yapın.
Peki Barış Bey.
Serdar, bu kadar mı çabuk hallettin? Ne oldu? Anlat.
Ya maalesef denedim ama sinirleri alınmış gibiydi. Tam Pelin Hanım içeriye girdiğinde üsteledim. Yani normalde boğazıma sarılacak olan adam benden özür diledi.
Sinan.
Mutfakta artık kral gibi bir şey olmuş Barış Bey. Herkes de öyle bir iletişim kurmuş ki kimse toz kondurmuyor Sinan'a.
E tekrar dene. Sinan bu. Bir iki dayanır sonra yine patlar muhakkak.
Artık onun için çok geç Barış Bey. Pelin Hanım artık Filya'ya gelmememi söyledi. Bir mutfakta iki tane şef olmaz dedi.
Pelin. Öyle dedi demek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.